Sayın Bakanım, Seçici Kurul Başkanım, hazır mı dereceler? Alkışlar! Çok teşekkür, hayırlı ve uğurlu olsun. Ülkemize, güzelliklere teşekkürler ediyorum. Çok teşekkürler ediyorum. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Efendim, bu güzel kampın, bu güzel kampın bir dostluk güzeli olmalı. Dostluk güzeline tacını takmak üzere iki bin on bir Avrupa Dostluk Güzeli yine Golden Tulip'te Paşa Grubun organizasyonunda gerçekleşen Avrupa Güzellik Yarışması'ndaki Hırvatistan Güzeli iki bin on bir Avrupa Dostluk Güzeli sevgili Kristina Cezernik. Alkışlarla. Welcome. Çok heyecanlı Kristina. Geçtiğimiz sonbaharda Avrupa Güzellik Yarışması Dostluk Güzeliydi. Şimdi iki bin on iki Miss Kuzey Kıbrıs Dostluk Güzeli'nin tacını takacak, plaketini verecek, bandını takacak. Kızlarımız kendi aralarında karar verdi. Kendi oylarıyla dediler ki, dediler ki Miss Friendship, Bayan Dostluk o. sekiz numara Fahriye Varol. iki bin on iki Dostluk Güzeli, yirmi altıncı kampın en dost güzeli o. sekiz numara Fahriye Varol.
Teşekkürler. Sizi şöyle alıyorum. O zaman Bora, Bora, Bemol. Şimdi gelsin Golden Tulip'in, paşanın taht-ı ravanı gelsin. Alkışlarla taht-ı ravan. Biraz, biraz sıkışıyoruz. Yani kızlar, kusura bakmayın. Önce ben. Önce ben, değil mi ama? Bir hikaye, bir güzellik, bir masal da böyle yaşandı, böyle devam edecek. İşte, işte buraya beşinciyi alalım. Dostluk kraliçemiz. Ne kadar zor bir durummuş böyle. Ne kadar zor, inanılmaz. Geçtiğimiz yılın beşinci güzeli Emine Kepez. iki bin on bir beşinci güzeli. Tacını, bandını, çiçeğini, plaketini, Paşa Grubun beş yüz Türk liralık nakit ödülü de takdim edilecek beşincimize. Hep beraber alkışlıyoruz. Büyük Seçici Kurul dedi ki iki bin on iki beşinci güzeli o. on numara Asya Ömürlü. iki bin on iki Miss Kuzey Kıbrıs beşinci güzeli o. Asya Ömürlü numara on.
Evet, şöyle alıyoruz seni makamına. Beşinci güzel. Heyecan mı? E tabii ki dördüncü güzelde. Ama iki bin on bir Miss Kuzey Kıbrıs dördüncü güzelimizdi. Hazel Kefsiz. Geçtiğimiz yılın dördüncü güzellik kraliçesi. Hoş geldin Hazel. Bir yıl sonra beraberiz. Heyecan dolu bir grup. iki bin on ikinin güzelleri onlar. Çiçekler, bantlar, plaketler geliyor. beş yüz Türk liralık nakit ödülü de var Paşa Grup'tan. Miss Kuzey Kıbrıs dördüncü güzeli. Dördüncü güzeli. on beş numara Gizem Hacet. iki bin on iki dördüncü güzeli. on beş numara Gizem Hacet. on beş numaralı adayımız Gizem Acet. Acet. Hoş geldin dördüncü güzel. iki bin on bir üçüncü güzeliydi. Güzel Yurt yöresinin en güzel kızıydı. Ülkemizin üçüncü güzeliydi. Buse Tabakoğlu, Miss Kuzey Kıbrıs, üçüncü güzeli iki bin on bir. Ben nakit ödül olarak bin Türk lirasıyla Sayın Ünsal Ecesoy'a ve onun temsilcisi oğlu Gökhan'ı yanıma almak istiyorum. Nakit katkılarından dolayı sevgili Gökhan Ecesoy'u burada ise canlı yayında bir yıl boyunca onur ve gururla taşıyacağı ünvanıyla üçüncü güzel, üçüncü güzel o. Hep beraber alkışlıyoruz. yirmi altıncı yıl üçüncü güzeli o. on iki numara Yağmur Karabiber.
Miss Kuzey Kıbrıs üçüncü güzeli on iki numarada Yağmur Karabiber. Evet, şöyle alıyoruz üçüncü güzeli. Evet. Heyecan dorukta mı? Dorukta. Heyecan dorukta. iki bin on bir ikinci güzeli Nermin Daş'tı. İkinci güzel Yakın Doğu Üniversitesi'nden, o da yüzde yüz tam eğitim bursu kazanacak. Ünsal Ecesoy iki bin Türk liralık nakit ödülü takdim edecek. Geçtiğimiz yılın ikinci güzeli tacını, bandını, çiçeğini verecek. Çünkü Miss Kuzey Kıbrıs iki bin on iki ikinci güzeli o. on dört numara Suzan Can. iki bin on iki ikinci güzeli on dört numarada yarışan Suzan Can. Ve iki bin on bir yirmi beşinci güzellik kraliçemiz Sevilay İzanoğlu alkışlarla geliyor. Son güzellik kraliçemizdi. Güzellik kraliçemiz tacını devredecek. İki güzellik kraliçemizi de yanına almak istiyorum. Bayan Emete Toros'u, Bayan Fatoş Öder'i ve Seçici Kurul Başkanımız Sayın Şerife Ünverdi hanımefendiyi de Çünkü kraliçemizi hep beraber, hep beraber karşılayacağız. Bütün güzelliklerle, çiçeğiyle, bandıyla. Yakın Doğu Üniversitesi'nin yüzde yüz tam eğitim bursu. Ünsal Ecesoy'un üç bin Türk Lirası nakit ödülü. En önemlisi ülkenin son güzellik kraliçesi olacak. Son kraliçemiz. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Sizi de şöyle alıyorum. Bütün güzeller, güzellikler, bant, taç. Bandını Sayın Bakanımız taksın. Tacı devredecek. Güzellerimiz, çiçekler, plaketler. Hazır mıyız? Hazır mıyız? iki bin on iki Miss Kuzey Kıbrıs yirmi altıncı Güzellik Kraliçemiz o. D J Bora. on üç numara Cemile Aktanlı. iki bin on iki Miss Kuzey Kıbrıs Güzellik Kraliçesi. iki bin on ikiye adını veren kızımız. iki bin on iki Miss Kuzey Kıbrıs Güzellik Kraliçesi o. Başkent Lefkoşa'dan katılan güzel Cemile Aktanlı, numara on üç. Bir poz ver. Efendim, yirmi altıncı Miss Kuzey Kıbrıs Güzellik Kraliçesi'ndeydik. Birbirinden güzel on beş finalist yarıştı. on bir kişilik birbirinden seçkin seçici kurul dedi ki son güzellik kraliçemiz o. on üç numara Cemile Aktanlı.